Sayın Barut.
Sayın Başkan, önümüz kara kış, yurttaşlarımız açlık, sefalet ve yoksulluk girdabında boğuluyor. Bu durumun sebebi olanlar ise hiç umursamıyorlar. Kara kış yaklaşırken hayat pahalılığı ve ekonomik kriz içindeki halkımızın dayanacak gücü kalmamıştır. Bir avuç rantiyeci ve saray çevresi dışında kimse halinden memnun değil. Bu nedenle döviz kurlarındaki fahiş artış, enflasyon ve zamlar konusunda etkin çözüm üretilmelidir. Elektrik, mazot, doğal gaz fiyatlarındaki fahiş artış durdurulup zamlar geri çekilsin. Konutlarda elektrik, akaryakıt, doğalgaz ve sudaki KDV kaldırılsın. Faturalarını ödeme zorluğu çeken insanlarımızın elektrik, gaz ve suyu kesilmesin. Halkın ihtiyaçları kamu kaynaklarından sağlanıp insanlarımızın kara kışta açıkta kalması engellensin. Artan fiyatlar karşısında düşük ücretleri hızla eriyen çalışan ve emeklilerin gelirleri insanca yaşam düzeyine çıkarılsın.